haklı. Büyük bir yakalama günü kurtarmak bize düştü. Kafaya, gövdeye veya ayaklara dokunarak istediğin öğüsün. Vay canına, geliyoruz. Leyli <laughs> gibi tatlı. <laughs> fikrimi fazla iyi. Meyve gibi tatlı bir doku seçmek için bu düğmeye dokun. Bebeğim, ah, şunlara da bir bak. Çok beğendim. Bir doku seçmek için bu düğmeye dok. <laughs> 同じ意味でドキた。 Bu şimdiye kadar gördüğüm en özel süper kahraman kostümü. Tamamdır. Şimdi bir poz ver ki fotoğrafı çekebilelim. İstediğin fotoğrafı çekmek için çerçeveyi sürükle. Fotoğrafı çekmek için düğmeye dokun. <laughs> görmek için buraya dokun देशा तो